South Park Stick of Truth. South Park genel olarak cinsel mizahı ve her şeyle dalga geçmesiyle ünlü çok uzun süreli bir dizi. Bu oyun ise dizisi kadar, bazen dizisinden bile eğlenceli. Üstelik oyunun hikayesini, karakterlerini anlamak için dizinin tamamını izlemeniz gerekmiyor. Bu oyunu oynamak için açıp önce diziyi izleyeyim derseniz en aşağı üç dört ayınız gidebilir. Çünkü South Park toplamda yirmi altı sezon. Ben ilk dört sezonunu izleyip oyununu öyle oynadım ve genel olarak çoğu şeyi anladığımı söyleyebilirim. Öncelikle sıra tabanlı oyunlar ile çok alakam olmasa bile South Park bunu eğlenceli ve çeşitli bir şekilde yaptığı için beni hemen içine çekip kendini oynatmıştı. Oyunda düşmanınızın kafasına bok fırlatabilir, yeri geldi hayalarını osurabilirsiniz. O kadar ilgi çekici bir yapım. Başka hiçbir oyunda yapamayacağınız şeyleri bu oyunda yapabilir ve çok fazla eğlenebilirsiniz. O yüzden oynamanızı tavsiye ederim. Borderlands iki. Saatlerinizi gömebileceğiniz, şaka yapmıyorum gerçekten yüz, belki yüz elli saat sıkılmadan oynayabileceğiniz looter shooter oyunlarından biri, hatta bence en iyisi. Farklı bir görsel tarzı da bulunan Borderlands iki sizi hemen içine çekiyor. Oyunda farklı karakterler ile başlayarak tekrar tekrar oynamanız da mümkün. Silah çeşitliliği olsun, silahlarınıza eklediğiniz upgrade'ler olsun gerçekten güçlenme hissini size yaşatabiliyor. Oyun bazen sizi zorlayabiliyor, bazı noktalarda tekrar tekrar denemeniz gerekebilir. Oyunun hikayesi ise gayet güzel. Handsome Jack ise oyun tarihinin en taşaklı karakterlerinden biri. F P S seviyorsanız kesinlikle bir şans tanımanızı isterim. Bilardo üç D. Bu oyun çok ilginç bir oyun arkadaşlar. Tarihin gördüğü en iyi spor oyunlarından biri. Steam'de ücretsiz bir şekilde yer alıyor ve sadece kırk beş megabayt. Bilardo oynamayı seviyorsanız ve oyun oynayabileceğiniz bir arkadaşınız varsa bu oyunu kesinlikle dene-, deneyin. Ben arkadaşımla saatlerce oynadım ve inanılmaz eğlendim. Topları ne kadar plastik gibi hareket etse ve gerçek bilardo ile çok fazla alakası olmasa bile boş vakitlerinizde sizi eğlendirebilecek bir yapım. Call of Duty World at War. Call of Duty Modern Warfare çıktıktan bir yıl sonra Modern Warfare iki geliştirilirken bizi tekrardan ikinci Dünya Savaşı ortamına götüren bu yapım çıkışını yapmıştı o zamanlar. O dönemlerde insanlar bu oyunu zaten modern zamanı geçtik, üç tane de ikinci Dünya Savaşı ile ilgili Call of Duty oyunu oynadık deyip bu oyunu eleştirmişti. Çünkü gerçekten de o zaman için saçma bir tercihti bu. Fakat ben bu oyunu çıktığı zaman değil, bundan iki üç yıl önce oynadığım için bana keyif vermişti. İnanılmaz süper bir oyun olmasa bile sizi beş altı saatlerine eğlendirebilecek bir yapım Call of Duty World at War.
Souls-like oyunları bir dönem inanılmaz popülerleşmişti. Dark Souls serisi olsun, Bloodborne olsun, bunlar oyun dünyasında devrim yaratmışlardı. Bir dönem o kadar fazla Souls-like oyun çıkıyordu ki nereye baksak bu tarz oyunları görüyorduk. Hollow Knight ise bu oyunlar arasında benim favorim. Çünkü bu bir oyun değil, sanat eseri. Oyunun inanılmaz bir görselliği var. Oynarken sizi hayran bıraktırıyor. Oyunda karakterimizin gelişme hissiyatı ise çok iyi verilmiş. Sürekli yeni bir özellik bulup yeni yerlerde keşfede- keşfedebiliyoruz oyun oynarken. Vuruş hissi olsun, oyunun müzikleri olsun çok güzel. Üstelik yeri geldi mi zorluğu ile ana bacı küfür de ettirebiliyor. O yüzden oynamanızı isterim. Dead Cells, roguelike türünde bir oyun. Yani ölüp ölüp tekrardan başladığımız oyun türü. Ancak bu oyunda ölmek insanı hırs yaptırıyor. Öldükten sonra tekrardan build seçip daha fazla ileri gideceğim diye insan gaza geliyor ve başından kalkmadan saatlerini gömebiliyor bu yapıma. Hızlı ve zorlu oynanışı ile sizi kendine bağımlı ediyor. Farklı türdeki silahları ve build'leriyle de size sıkmadan uzun bir oynanış vaat ediyor. Katana Zero, tek canınızın olduğu, hızlı refleksler gerektiren ve bazen de küçük taktikler geliştirmenizi gerektiren, oynarken küfür ettiren oyunlardan biri. Ama oyunu oynarken tekrar tekrar denemeniz gerektiği için sarıyor ve sizi kendine bağlıyor. Bu oyunun hikayesi ise çok güzelmiş, öyle diyorlar. Lakin ben oyunu oynarken inanın bir bok anlamadım. Ve sonradan da hiç kasmadım hikayesini anlayayım diye. Oynadım, geçtim. Eminim sizin de yaşadığınız bölgede düğünler olmuş ve bu düğünlerde davullar, zurnalar çalmış, gürültülü müziklerle dünya evine girecek o iki insan sizin gününüzü mahvetmiştir. İşte o an sizin de içinizden geçmiştir. Aşağı ineyim de herkesi katledeyim. Party Hard ise bunun parti versiyonu. Gürültüden rahatsız olan bir elemanın yakalanmadan o partideki herkesi katlettiği bir oyun. Bazen zorlasa bile çok eğlenceli bir yapım. O yüzden oynayın. Witcher serisi üçüncü oyun ile inanılmaz popüler olmuş bir yapım. Öyle ki üçüncü oyun bir çıktı, insanlar kitaplarını okumaya başladılar. Daha sonra Netflix'te dizisi bile yapıldı. Ancak ben siyahi bir Triss görmek istemediğim için dizisinden hoşlanmadım. Evet, hepimiz biliyoruz. üçüncü oyun bir efsane. Çok iyi oyun. Ancak birinci ve ikinci oyunu da gerçekten iyi yapımlar. Witcher üçlemesinin hikayesini anlamak için bu iki oyuna da şans verebilirsiniz. İlk oyunun mekanikleri biraz eski ve sıkıntılı olsa bile senaryosu ile sizi içine çekiyor ve zamanla alıştıkça gözünüze batmıyor, oynuyorsunuz. İkinci oyunun mekanikleri ise gayet oynanabilir vaziyette. O yüzden bu oyunlara bir şans vermenizi isterim.
Portal bir ve iki. Bu iki oyun hakkında fazla konuşmayacağım çünkü bilmeyen yoktur herhalde. İşte elinizde bir portal silahı var. O silahıyla portallar açıp ışınlanıp önünüze gelen bulmacaları çözmeye çalışıyorsunuz. İlk oyun biraz deneme sürümü niteliğinde, çok fazla kasmıyor sizi. Ancak ikinci oyun bazı bulmacalar ile beyninizi patlatabilir. Dikkat edin.